E, bir forvet transferi yapılmaya çalışılıyor. E, Fenerbahçe'yi takip eden muhabir arkadaşların da zaten öne çıkarttığı isim Sörloth. Ve bugün Sörloth'u transfer ettiğiniz zaman birinci en büyük artısı da muhtemeldir ki lige adaptasyon süresi çok kısa olacak. Ve Fenerbahçe şu an gösterdiği tabloda e, bu ligde Dünya Kupası arasına kadar eğer büyük bir sakatlık problemleri yaşamazsa kolay kolay golcü sorunu yaşamayacak gibi gözüküyor. Yani gol sorunu, golcü sorunu yaşamayacak. Ama lig öyle uzun ki lig, Türkiye Kupası, Avrupa derken Fenerbahçe sezonu yetmiş civarında maçla tamamlayacak.
Evet.
Ve bu Dünya Kupası arasından sonra da ortalama iki günde bir, üç günde bir maça çıkmak anlamına geliyor. Asıl problem orada başlıyor. Yani Fenerbahçe bugün Kasım ayı sonrasında Dünya Kupası dönüşündeki Fenerbahçe için bu Sörloth transferinin peşinde. Çünkü mevcut kadro zaten Valencia'sı, arkada Pedro'su, işte King'i vesaire derken Serdar'ı zaten Dünya Kupası'na kadar bu ligi taşıyabilecek bir kadro. Ama e, o daralan periyot sakatlıkları arttırabilir. Artan sakatlıklar sonrasında da mutlaka alternatiflere ihtiyacınız olur ve Sörloth'ta ben burada Fenerbahçe'de bir ilaç olabileceği düşüncesindeyim. E, ve Fenerbahçe bu kadar Sörloth'un peşinde olduğuna göre de elin, elinde Sörloth'un fiziki anlamda yeterliliğine dönük muhtemelen çok sağlam raporlar var. Çünkü bir adam alıyorsanız öncesinde bazı bilgilere sahip olmanız gerekiyor. E, ve eğer ki fiziksel olarak kondisyonu yeterli bir e, Sörloth gelirse Fenerbahçe'de hücumda çok etkili işler yapar ve ben Valencia ile birlikte iyi bir ikili olabileceklerini düşünüyorum.
Ee, bir de biraz daha sorulardan gidelim. Ee, Abdülkadir Ürkmez bence öncelik sağ stoper alınmalı, e, demiş.
Tabii ki.
Ee, yine sağ stoper soruları çok fazla var Taner. E, ama bence savunmaya yaptığı takviyeleri bitirdi Fenerbahçe.
Hı hı. Öyle gözüküyor. Yani çok derin bir savunma takviyesi yaptılar. İşte sağ alındı, sola alındı.
Her ne kadar taraftar performanslarından memnun kalmasa da ben de oturacağını düşünenlerdenim.
Evet, mesela şimdi Gustavo Henrique eleştiriliyor. Aynı geçtiğimiz yıl bu dönemlerde Crespo'nun eleştirildiği gibi. Ama bu kadar köklü bir değişime gitmiş bir kadroda birçok oyuncunun performans dalgalanabilir. Sabırlı olmak gerekiyor ve şu anda ben e, Gustavo'nun uyum sağlaması durumunda, hayal edilen performans ulaşması durumunda verim verebileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe muhtemelen şu an odak noktası son adam. Yani e, hücum. Evet, Gustavo için yorumlara ben de bir taraftan göz geçiriyorum. Pek güven vermiyor yorumları geliyor.
E, biraz sanki uyum problemiyle alakalı bir durum. Yani şimdi baktığınız zaman stoperde hem stoper farklı, sağ bek, sol bek farklı. Birbiriyle ilk kez oynayan bir dörtlü. Önlerinde hiç görmedikleri bir merkez orta saha. Arkada da ard, yani şimdi e, bir kaleciniz var. Bu kadar farklı birbiriyle yan yana hiç gelmemiş bir e, dörtlüyü, hatta öndeki ikiliyi bir altılıyı yan yana getirdiğiniz zaman uyum problemi olması çok normal. Çok riske girmiyorlar. İşte topu taça atması mesela çok tartışılmıştı, hatırlarsın. E, Gustavo'nun nasıl oradan taça atarsın topu?
Hı hı. Evet.
Adam bu tanımamakla alakalı bir şey.
<chuckles> Taça atmayan, e, <chuckles> Abdülkerim de gole sebebiyet verdi mesela.
Bak mesela çok güzel bir örnek. İşte bunları bazen yapmak gerekiyor. Belki de e, risk almak istemedi. Oyuncunun tarzıdır. Saygı duymak lazım.
E, e, Gustavo ile ilgili çok yavaş, e, soruları var. E, biz hızlı stopere alışığız. E, çok yavaşlara değil, kötü olduğu için değil, Fenerbahçe hızlı olduğu için yorumunu yapmış mesela bir izleyenimiz.
Hı.
Fenerbahçe çok hızlı ama savunmada yavaş kalıyor. E, Luan Peres ve Gustavo ile yorumunu yapmış.
Yani e, biraz arkanın uyum göstermesi sonrasında, şimdi az önce zaten hücuma dönük oyunda çok net bir şekilde e, iyi olduğunu söyledik Fenerbahçe'nin. Takım savunması da oturduktan sonra, evet şimdi Kim Min-jae'den sonra kim gelirse gelsin arayacaktınız zaten. Kolay bir iş değil. Bu kadar hacimli, hızlı, havada iyi, yerde iyi, süratli bir savunma adamından sonra kolay kolay o boşluğu doldurmak mümkün değil.
Evet.
Zaten mümkün olsaydı e, gidip Napoli Kim Min-jae'yi o paraları almazdı. E, mümkün kolay olmadığı için de adamlar geliyorlar, alıyorlar. Sen de tabii ki o boşluğu doldurmak için yeni zarlar atıyorsun aslına bakarsan. Bu uyum süreci aşıldıktan sonra Fenerbahçe adına ben daha da iyi gideceğini düşünüyorum sürecin. Ki şu ana kadarki tabloda Fenerbahçe'nin e, Ümraniye maçı dışında Kiev iki maçı da dahil edelim. Kiev ilk maçta kaleye Kiev'in isabetli şutu bile yoktu. Toplamda sekiz tane şutu vardı. Ümraniye maçında savunma zaaflar verdi. Bu evet, yani bunu malum.
Evet.
Kasımpaşa maçında kolay kolay pozisyon vermeyen bir Fenerbahçe vardı. Hazırlıklar maçlarına baktığımız zaman yine iyi diyebileceğimiz bir oyun vardı. Ama tabii ki bunların bazıları Kim Min-jae ile birlikte oynandığı için biraz farklı bir durumda.
Ceyhan Ceylan demiş ki Tisserand ve Lemos'un ayrılacağı söyleniyor. Sağ stoper için Serdar ve Gustavo bu anlamda yeterli olur mu diye sormuş.
Şut risk var sevgili Ceyda. Şimdi Serdar çok sık sakatlanan bir oyuncu. O yüzden sezon içerisinde sizi dönem dönem yalnız bırakabilir. Bırakması durumunda ne yapacağınızı iyi hazırlamanız gerekiyor.
Net bir cevap oldu. <laughs>
<chuckles> Ya ben böyle arada çat diye bitirebiliyorum.
Peki. <chuckles> Şey gibi, evet, e, Aykut İnce gibi oldun hani böyle <chuckles> programla.
<chuckles> Aykut İnce bitirdik.
Bu, evet, bitirdik.
<chuckles> Bitti.
Yani öyle bir cevap oldu.
<chuckles>
En, e, zor konuktur o, böyle, e, soru sorarsın. Mesela birebir yayınlarda, e, soru sorarsın.
Evet.
Tek cümle cevap verir.
Çat diye. Ama ben bazen konuştum mu konuşurum da yani bazen bitti diye
Eyvah dersin. Yok. Tabii canım. Bazen net bir şekilde ifade ediyor. Bitti, daha ne söyleyesin yani.
Aykut İnce'nin bir yayın kapatışını hatırlıyorum. Eee, eski stüdyolardan birindeydi.
Evet.
Bitiriyoruz şimdi dedi. Geldi yanımıza. Ahmet Akçan'la ben vardık yanılmıyorsam. Elimizi sıktı böyle sokakta karşılaşmış gibi. Yerinden kalktı, ellerimizi sıktı. Bitti dedi ve kapandı yayın. <laughs> İlk kez böyle bir şey.
Hakikaten öyle bir kapatışı mı var?
Evet, böyle bir kapanışı var.
A, çok iyiymiş. Bak onu kaç onu kaçırmışım.
<chuckles>
Eee, peki, ha, Mahmut, eee, Can Akdoğan demiş ki üçlü sisteme dönüş sinyalleri veriyor sanki Jesus. Ana sistemi yapabilir mi üçlü demiş. Sen öyle bir sinyal aldın mı?
Yani ben açıkçası almadım. Ee, ve şu anda Jesus'un önceki açıklamalarına bakarsak ben üçlü, dörtlü ya da beşli rakibe göre oynayacak bir, e, Fenerbahçe göreceğiz. Yani ben üçlü oynuyorum, üçlü devam ederim durumu değil. Rakibe göre en iyi avantajı sağlayacak sistem hangisi ise ona göre sahada bir Fenerbahçe göreceğiz. Bir hafta üçlü, bir hafta dörtlü, bir hafta belki de beşli. O yüzden de ana bir sistemden bahsedemeyiz ki Jesus da bizzat bunu söylüyor zaten sevgili Ceyda. Artık son birkaç dakika içinde de istersen yayını da sorular gelmezse yavaş yavaş toparlayabiliriz.
Ay, bir soru daha var. Ee, şu, oradan şuna bağlayacağım. Şimdi Sörloth'u değerlendiriyoruz ama hala Maxi Gomez'i soranlar var.
Nedir?
Yetmedi. İkisi birden gelse güzel olmaz mı diyenler var. Ee, yani bu takımda Valencia varken, e, King belki de daha da iyi olacak. O da geçen hafta, e, yine golle buluştu. King varken, e, Serdar Dursun varken işte Sörloth'tan bahsediyoruz. Bir de üstüne King istemek bilmiyorum yani. Birazcık sanki.
Yani Sörloth ve Gomez aynı anda bana çok zor geliyor arkadaşlar.
<chuckles>
Biraz çok bonkörce geliyor. Çok çok savruk.
Aynen.
Zaten yabancı sayısından dolayı bir sıkıntı var takımda. Bunu boşaltmaya çalışıyorlar. Üstüne bir de iki tane daha yabancı getirmek, hele bir de hücum hattında böylesine bir durum varken getirmek biraz fazla gibi sanki.
Peki, çok teşekkür ediyorum Taner. Ağzına sağlık kıymetli yorumların için.
Ben teşekkür ederim sevgili Ceyda.
Bu arada hatırlatmamızı da yapalım tabii bizi izleyenlere. Futbol Plus'ı takip etmeyi, abone oldum yazmayı videoların altına.
Tabii ki.
Ee, Ve ay sonunu beklemeyi <laughs> unutmayın. Çünkü her ay forma çekilişimiz oluyor, değil mi?
Evet, şu detayı da vereyim. Spotify'dayız, Amazon Music'teyiz ve Google Podcast'teyiz artık. Oralardan da yine Futbol Plus'ı dinleyebilirler bu sefer de. Böyle arabanızda, yolda giderken izleyemeyeceğiniz yerlerden bizi dinleyebilirsiniz de.
Hadi o zaman bu yayını izledikten sonra tekrarını da e, podcast'ten e, dinlemeyi unutmayın diyelim.
Dinleyin.
E, Taner, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Başka bir yayında görüşmek
Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.